Sayın seyirciler, Çardak'a geçeceğiz şimdi. Çardak ilçesi spor kompleksine kavuştu ve açılış Denizli İl Protokolü'nün katılımıyla da gerçekleştirildi. Çardak Belediye Spor Kompleksi açılışı dün yapıldı. Açılışı AK Parti Denizli Milletvekili Plan ve Bütçe Komisyonu üyesi Mehmet Yüksel, AK Parti Denizli İl Başkanı Avni Örki, Çardaklı vatandaşlar katıldı. Çardak Belediye Başkanı Mustafa Kocazeybek spor kompleksi açılışında yaptığı konuşmada Çardak ilçesine hizmet etmeye durmadan devam edeceklerini dile getirdi. Çardak Belediyesi'nin jest yapıp adını verdiği iş adamı Cahit Kora, açılıştan önce yaptığı konuşmasında bir insan istediği kadar zengin olsun, yaşadığı topraklara katkı sunmadıkça hiçbir anlamı yok diye konuştu. Açılıştan önce Çardak Belediye Başkanı Mustafa Kocazeybek, belediye çalışanlarına plaket verdi. Plaket töreninin ardından Çardak Belediyesi Cihat Kora Spor Kompleksi'nin açılışı yapıldı.
Çok kıymetli misafirlerimiz, sizlere uzun uzun konuşup vaktinizi almayacağım. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Ben sadece hizmet etmeyi düşündüm. Koltuk sevdalısı hiç olmadım. Yapamayacağım hiçbir söz vermedim. İmkanlarımız ölçüsünde inanılmaz hizmetler yaptık.
Denizli biliyorsunuz Türkiye'nin en yaşanılır kenti. 2012 yılında kentimiz Türkiye'nin en temiz kenti seçildi. Çeşmelerinden su içilebilen ender kentlerden bir tanesi. Ama tabii ki 2012 yılında çıkan bir yasayla kentimiz büyük şehir oldu. Biz istiyoruz ki Denizli'deki yapılan hizmetler, altyapısı, üst yapısı, köprülü kavşaklar, kapalı pazar yerleri, açık ve kapalı yüzme havuzlarıyla yaşanılır kent olan Denizli'deki hizmetler inşallah 2014'ten itibaren ilçelerimizde, beldelerimizde, köylerimizde de hayat bulacak.
Şu anda içinde bulunduğumuz şu park alanında dahi eğer tabiri caiz olacak mı bilmiyorum ama başınız ağrıyorsa geleceksiniz burada. Eşinizle, çoluk çocuğunuzla birlikte el ele tutuşarak başınızın ağrısını atacaksınız. Stresiniz varsa stresinizi atacaksınız. Rabbim bu ve bunun gibi güzel hizmetlerin içerisinde sizlere ailenizle birlikte huzurlu nice günler nasip etsin. Bakınız mezarlığımızda iyileştirmeler yapılmış. Efendim ilçemizin içerisinde çeşitli yollarımızda güzelleştirmeler yapılmış. Bunun gibi güzel parklar yapılmış. Çocuklarımız, gençlerimiz spor yapsın diye hemen yanı başımızda olduğu gibi güzel güzel halı sahalar yapılmış. Hizmet tesisleri yapılmış. Tebrik ediyorum.
Çardak Kaymakamımız Bünyamin Bilgin beraberliğiyle Çardak'ı onurlandıran Denizli Milletvekili saygıdeğer Mehmet Yüksel Bey, Bizim şahsım adına bu spor salonu yaptırmak büyük şeyini gösteren Çardak Belediyesi Başkanı bizim Mustafa Bey'e de bu vesileyle gene teşekkürlerimi iletiyorum.
Çardak ilçemiz il başkanımız da söylediği gibi havaalanı münasebetiyle denizimizin kalbi. Gelen bütün misafirlerimizi kucaklayan bir ilçe. Bundan dolayı da görünümüyle, her şeyiyle örnek bir ilçe olmak zorunda. Değerli başkan kardeşim de meclis üyeleriyle, ekibiyle birlikte, teşkilatımızın destekleriyle Çardak'ımıza daha güzel bir hava kazandırmış, Çardak'a yakışır, onurlu bir hale getirmiş.
Sayın Başkanım zahmet etmesin diyor.